Vajinal enfeksiyonlara yaklaşım. Özellikle tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar, vajinit durumları kadınların hem günlük hayatlarında hem de cinsel hayatlarında sorun oluşturmakta. Devamlı bir ıslaklık hissi, koku, akıntı, kullanılan antimikrobiyal ilaçlara, antibakteriyel ilaçlara rağmen vajinanın tam olarak temizlenememesi hastaların en büyük problemi. Aynı zamanda da idrar yollarına da bulaşan enfeksiyonlarla sistemik bir duruma da yol açabiliyor. O yüzden biz tekrarlayan vajinal enfeksiyonlara yaklaşım olarak öncelikle detaylı bir jinekolojik muayene. Bu muayene esnasında alınan bazı kültür ve tarama testleriyle detaylı bir mikrobiyolojik çalışma önermekteyiz. Bununla birlikte altta yatan esas etkeni bulup o etkene yönelik verilen antibiyotik ve fitil tedavileri sonrasında da vajinanın florasını yenileyici, güçlendirici lazer ve ozon tedavileriyle de bu tedavimizi desteklemekteyiz. Çünkü vajinal enfeksiyonlar kişiye özgüdür. Partnere de göre değişebilir. Yani sadece kadını tedavi etmenin yetmediği, partnerin eşinin de tedavi edilmesi gereken enfeksiyonlarla da karşılaşabilmekteyiz. Genel bir yaklaşım uygulayarak hem beslenmesinden, uykusundan, genel gıda alışkanlıklarından ve vitamin takviyelerine kadar birçok desteği de aynı anda sunmaktayız ki bütüncül olarak iyileşmeyi sağlayalım. Vajinal enfeksiyonlar kadınların ömür boyu karşılaşabileceği durumlar ama bu durumun kabullenilip bunun bir tedavisi artık yok durumuna kesinlikle hiçbir hastamızın gelmesini istemiyoruz. Vajinal enfeksiyonlar uygun tedavilerle tamamen geçmektedir. Bu konuyla ilgili de sizler de danışmanlık almak için doktorlarınıza lütfen başvurun. Herkese sağlıklı günler diliyorum.